Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Nasılsınız bakalım? İyisinizdir inşallah. Çok iyi olduğunuza ben inanıyorum, iman ediyorum. Şahsen ben de iyi olmaya gayret gösteriyorum. Hayatın içerisinde tabii ki iyilikler olacak, tabii ki kötülükler de olacak yani. Bu hayat hep iyi olmaz, bu hayat hep kötü de olmaz. Bu hayatın içerisinde yanlışlarımız olur, doğrularımız olur. Bu hayatın içerisinde hatalarımız olur, başka şeyler de olur. Şimdi değerli gönüldaşlarım, Hazreti Ali'nin size zenginlik duasını bugün anlatacağım, öğreteceğim nasip olursa. Hepiniz bilirsiniz. Hazreti Ali'nin şöyle diyor. Hazreti Ali buyuruyor ki Uhud dağı kadar sizin borcunuz olsa bunu ne yaparsınız? Ödersiniz. Bunu ödersiniz. Dolayısıyla Uhud dağı kadar borcu olsanız bile ödersiniz duasını hep birlikte ne yapalım değerli gönüldaşlarım? Edelim. Hazreti Ali'nin, İmam Gazali'nin çok güzel duaları var. Hep birlikte zenginlik duası edelim mi? Ne dersiniz ya? Biraz da biz rahat yaşayalım canım. Olmaz mı yani? Bence olur. Ya Allah Azze ve Celle zengindir. Verir bize lütfundan, fazlından, keremini ihsanda bulunur ya. Bir sıkıntı yok değerli gönüldaşlarım. Yeter ki isteyelim ya. Yeter ki Allah Azze ve Celle'den isteyelim. Yeter ki helal ve meşru daire içerisinde olsun. Helal ve meşru bir şey isteyelim. Allah Azze ve Celle verir ya. Niye vermesin ya? Her şeyin sahibi o. Allah Azze ve Celle cömerttir ya. Cömert, cömert. Cömert olduğu için biz isteyelim ya Allah'tan. Malın sahibi o, mülkün sahibi o. O malikel mülk diyoruz. Mülkün meliki yani sahibi. E dolayısıyla değerli gönüldaşlarım yani Allah Azze ve Celle'den biz isteyelim yeter. Allah Azze ve Celle bize fazlasıyla verir zaten. Hiç şüphemiz olmasın. Gelin hep birlikte bir zenginlik duası edelim mi? Ne dersiniz? Şu mübarek Ramazan günün, şu mübarek Recep gününde. Recep'in on ikisi veya on üçü tam hatırlayamıyorum bugünü. Hep beraber şu mübarek saatte, hep beraber şu mübarek günde, şu mübarek üç aylarda bir zenginlik duası edelim mi? Ne dersiniz? İçten gelerek edelim ya. İçten gelerek aşkla, muhabbetle edelim bu duayı. Arkasından da amin diyelim. Sizin okumanız gerekmez. Sadece amin demeniz yeter. Ha, kendiniz de okusanız daha güzel olur. Daha ideal olur. Ama ya işte ben yaşlıyım, nereden okuyayım ben bilmiyorum, nereden okuyayım kardeşim derseniz ben edeyim duayı. Siz de edin değerli gönüldaşlarım. Siz de edin, ne yapın? Bu duayı hep birlikte Amin diyelim. Amin diyelim değerli gönüldaşlarım. Amin. Zenginlik duası için. Amin diyor hep beraber. Şöyle bir içten gelerek amin diyelim ya. İsteyelim ya Allah Azze ve Celle'den. Bizim sahibimizden biz istiyoruz. Kimseden istemiyoruz ki. Vatandaştan istemiyoruz. İnsanlardan istemiyoruz. Allah Azze ve Celle'den istiyoruz değerli gönüldaşlarım. Allah'tan, Allah'tan başkasından değil. Hiç kimseden istemiyoruz. Senin kulun malı kendinin olsun. Biz Allah'tan istiyoruz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım zorlaştırma, kolaylaştır. Allah'ım hayırlısıyla tamamını erdir. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allah'ım bu duayı mal ve mülk sahibi olmak isteyenler, manevi yönden iktidara erişmek isteyenler, servetin çoğalmasını isteyenler her gün en az dört defa okurlar. Bunu günde kırk bir defa okurlarsa daha etkili olurlar. Bunu sürekli yaparlarsa daha güzel olur. Kısa sürede mallarına olan artışı göreceklerdir. Her gün daha fazla zenginleştiklerini göreceklerdir. Rabbim bu dua ile beraber Kâle Rabbi gfirli ve hebli mülken la yenbagî li ahadin min ba'di inneke entel vehhâb. Rabbim bu duayı şu anda hep birlikte okuyanlara sen hayırlı zenginlikler ihsan eyle. Benimle birlikte amin diyenlere sen hayırlı zenginlikler ihsan eyle. Hayırlı malları olmaları nasip eyle. Hayırlı mülkleri olmaları nasip eyle. Hayırlı araçları olmaları nasip eyle. Hayırlı hayatları olmaları nasip eyle. Allah'ım sen zenginsin. Sen her şeyin sahibisin. İstediğini istediği şekilde, istediğin anda verensin. Rabbim şu mübarek günde, şu mübarek saatte, şu Recep ayında yaptığımız bu zenginlik duasını sen dergah izzetinde kabul ve makbul eyle.
Allahümme ya ganiyyu, ya hamidu, ya mubdi'u, ya mu'idu, ya rahimu, ya vedudu, agni bil halalike an haramike ve bil fadlike amen sivake. Allah'ım sen bu duamızı kabul eyle. Sen bu duamıza icabet eyle. Allah'ım bu dua ile beraber borçlarımızın ödenmesini nasip eyle. Allah'ım biz çalışıyoruz, çabalıyoruz, gayret sarf ediyoruz. Ama bu çalışıp çabalanmanın dışında senin yardımın olmazsa biz borçlarımızı ödeyemeyiz. Senin yardımın olmazsa biz bu dünyadaki mal varlığımızı çoğaltıp senin yolunda kullanamayız. Rahat yaşantımız olmaz Allah'ım. Ne olur bize yardım eyle. Ne olur yardımını esirgeme. Ne olur Allah'ım malımıza bereket kat. Malımızı çoğalt. Mülkümüzü çoğalt. Bunları hayırlı işlerde kullanmayı, helal yolda harcamayı nasip eyle. Allah'ım ailelerimize bol bereket ihsan eyle. Allah'ım rızkımızı çoğalt. Allah'ım biz hayatın her alanında senden isteriz, senden dileriz. Duamıza icabet et Allah'ım. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.